Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Abi bizim yeteri kadar resmimizi Türkiye'den de çektim.
Tamam.
Burada da çektim.
Tamam.
Kaçakçı başı da yaptım. Size yakışıyor mu?
Peki değilseniz söyleyin bize.
Ne söyleyeyim?
Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı?
Ne söyleyeyim? Evi mevi boş ver. Siz beni Türkiye'den kaçakçı başı bunu yapar utanmadınız.
Bu ev kardeşim hayır. Bu ev nasıl oldu? Bu
Sıkılmadınız.
Pes doğrusu.
ev nasıl alındı?
O benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum.
Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. Burada hadi
Bunu parça parça yapar.
緊張した構えはまだやる気か？長く時間を止めるのはな。
parçala bakayım.
O parça.
Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım.
Başta seni yap.
Bana bak, vurma.
Vurulur mu?
Sen koyarım. Sen çocuğu senin eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu.